Güçlü olduğunu mu düşünüyorsun? Senin yüzünden ağlayarak bir dakika daha harcayamayacağım. Ah, ağlamak yok. Of! Boşuna heveslenmeyin gözyaşları kanalları. Artık ağlaya ağlaya doğramak yok. Bu defa hazırlıklı geldim. Soğandan korunma maskesi tamam. Buraya soğan suyu girmeyecek. Hazır. Dora. Ha! Selam. Oo, bu koku çok ağır. Bu soğanlar ne böyle? Harika değil mi? Bir damla gözyaşı bile dökmüyorum. Ah, burada nefes alamıyorum. Vay canına, şu pul gibi kabuklara bak. Keşke benim de ejderham olsaydı. Bu erişteler nefis. Ama gözlerimi televizyondan alamıyorum. Şu çubuklarla nasıl yiyor anlamıyorum. Bir tanesini bile yakalayamıyorum. Hey, sanırım sonunda bir tane aldım. Of, yemek çubuklarından nefret ediyorum. Diğer insanların nasıl yediğini izleyeceğim. Bunlar işime yarayabilir. Bir dakika, küçük eli olan bir şey biliyorum. Daha doğrusu iki eli. Pekala, bunu kesinlikle deneyeceğim. Bana ellerini ödünç verir misin küçük hanım? Endişelenme, hiçbir şey hissetmiyor. Vay canına, icadım tamamlandı. Denemenin zamanı geldi. Luna, onlar kimin elleri? Ne önemi var, sonunda yiyorum. Sanırım haklısın. Çok pratik. Çok güzel bir parti hazırlamışsın. Bunu meslek olarak yapmalısın. Gerçekten öyle mi düşünüyorsun? Ah, olamaz. Kola dökülüyor, üzerine gelecek. Oh, her yer yapış yapış olacak. Endişelenme, ben temizlerim. Bir dakika. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Ah, bu günü kurtaracak. Kocaman bir karpuzun var mı? Dik bir şekilde koy ve dikkatlice içine oy. Sonra muslukla del. Evet, aşağı kısma yerleştir. Sonra içine en sevdiğin içeceği koy. Bunun içine 2 litre sığacak. Harika, kullanılmaya hazır. Susamış görünüyorsunuz. Bardaklarınızı dolduralım bakalım. Önce ben. Meyve varken şişeye kimin ihtiyacı olur ki? Çok pratik ve harika görünüyor. Herkese yetecek kadar var.
Karpuzların şerefine. Hey, atıştırmak için biraz mola verebilir miyiz? Burada mola vermek ister misin? Biraz şeker bizi canlandırmaya yeter. Ben varım. Ellerini en son ne zaman yıkadın? Çok pisler. Nerelere değdiler acaba? $1. Bu benim şanslı günüm. Akıllı köpecik kimmiş? Ah, bunları yeni almıştım. Şimdi daha iyi. Bu çok iğrenç. Sara, hayır. Ah, pardon. Bir parça ister misin? Biraz eridi ama. Ah, bunun olmasına izin veremem. Durur musun? Bir dakika, ne yapacağımı biliyorum. Şişeyi buraya koyarsam ve çikolatayı üzerinde gezdirirsem hiç dokunmadan parçalara ayrılır. İki taraflı da yapmalıyım. İşe yarayıp yaramadığını görmek ister misin? Açalım bakalım. Tada! Kusursuz parçalar. Dikkatli ol, sakın dokunma, tamam mı? Bir sana bir bana. Biraz tuhaf ama tamam. Tadı hala çok güzel. Afiyet olsun. Umarım herkes cips seviyordur. Bu kadar yeter herhalde. İlk misafirlerim geldi. Geliyorum. Partiye hazırız. Çok fazla kişi geldi. Oh, her şeyi tek seferde almayın arkadaşlar. Ah, atıştırmalık masamı yağmaladılar. Buna inanamıyorum. Neredeyse tek bir kırıntı bile kalmamış. Bir zamanlar dopdolu olan atıştırmalık masamdan kalanlar. Çok aç görünüyorlar. Oh, hayır, hey! Siz öğle yemeği yemediniz mi? Ah, zar zor sağ salim çıktım. Onlara verebileceğim bir şeyler var mı acaba? Yukarıda ne var? Aa, bunları unutmuşum. Ama daha güzel olmaları için şeker waffle'ı zamanı. Çok güzel görünüyorlar değil mi? Her bölüme çubuk yerleştir. Bu sayede ellerinde tutabilirler. Sadece birkaç dakika sonra şeker waffle'ları. Muhteşem. Peki millet, lütfen beni ısırmayın. Hala aç mısınız?
Güzel görünüyorlar değil mi? Sanırım parti zombileri onayladı. Öf, bana bir tane kalmış. Oo, en sevdiğim dondurma. Hem de 2 porsiyon. Çok lezzetli. Kurabiyeyle daha da güzel olur. Ah evet, üzerine serpeyim bakalım. Çikolata çilekle iyi gider değil mi? Öğrenmenin tek bir yolu var. Ah, ben de biraz alabilir miyim? Ah, çok cimrisin. Süt de var öyle mi? Pekala. Bir dakika. Harika bir fikrim var. Hemen döneceğim. Ez, ez, ez. Kıralım şu bisküvitleri millet. Şimdi makası al ve paketin ucunu kes. İşte kurabiye kırıntısı dediğim böyle olur. Bu kadar yeter. Şimdi eğlenceli kısma geldik. Her pakete biraz koy. Sonra içine dondurma çubukları yerleştir. Evet, hepsine. Sütü çok seviyorum. Abrakadabra, hokus pokus. Gördün mü? Dondular. Aa, dondurma bitti mi? Neyse ki şansıma bende bir sürü var. Kurabiye ve elmalı dondurmalarım. Ah, bunlar çok güzel. Oo, hepsi eridi. Vay canına. Benimkiler ilgini çekti öyle mi? Hayır, bekle lütfen. Bu yiyecek tüyoları senin de iştahını açtı mı? Bir dahaki sefere canın atıştırmalık istediğinde bu tüyolardan birini mutlaka dene. Nasıl olduğunu bizimle paylaş. Bunları izledin mi? Hiçbir videomuzu kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone ol.